Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle Mendel yasalarının bir diğer üçü hakkında bilgi vereceğim. Bunlardan bir tanesi benzerlik, bir diğeri birleşme, bir diğeri ise gizli kalma yasalarıdır. Şimdi sırasıyla önce benzerlik yasasını konuşalım ve sonra sırasıyla da diğerlerini teker teker gözden geçireceğiz. Şimdi benzerlik yasasının ifade etmek istediği şey önce bir bakalım. Bir kere dominant ve resesif iki tane arı döl var. Ee, kendi aralarının çaprazlarında elde ettiğimiz F bir dölü tamamıyla e, aynı genotip ve fenotipte oluşan bireylerden oluşacak. Şimdi bir kere arı dölden kastediyorsak hemen alel genlere gitmemiz gerekiyor. Birey sahip olmuş olduğu alel gen açısından değerlendirdiğimizde e, alel genlerin ikisi aynı yönde etki etmesi gerekiyor. Ya dominant olması gerekiyor her ikisi ya da her ikisi de çekinik olması gerekiyor. Peki ne demek istiyoruz? Bakın hemen şöyle basit bir çaprazlamayla bunu pekiştirmeye çalışalım. İki tane genimiz var. Dominant genim D ile ifade ediyorum. D düzgün tohumluluğu ifade etsin. Ee, tabii ki bunun aleli ne olacak? Doğal olarak kural gereği küçük d ile ifade edeceğiz. Küçük d ise ne ifade edecek? Buruşuk tohumlu ifade edecek. Hemen buradan ne anlıyoruz? Düzgün tohumluk, buruşuk tohumlu baskın olduğunu anlıyoruz. Hemen bu yazılış şekli, bu kural bizi bunu öğretiyor. O yüzden bakın ilkeler her zaman bazı kavramları öğrenmek için çoğu kez bize yardımcı olur. Yani genellemeler açısından değerlendirdiğimizde bizim işlerimizi kolaylaştırır. Şimdi bir arı dölden dominant bir arı döl olan bir genotip yazmak istediğimde doğal olarak her ikisi büyük D, büyük D olacaktır. Yani kafama göre burada ben bu mesela dişi bir ebeveyn olsun. Öyle canım istedi. Erkek de yazabilirdim. En azından cinsiyet belli olsun diye bunu bu şekilde ifade ettim. Bir de ne var? Resesif bir arı dölden bahsediyorsam o zaman her ikisi küçük D olacak. Çünkü temel ilke nedir arı döllerde? Alel genlerin her ikisi aynı yönde etki etmesi gerekiyor. Peki farklı yönde etki etmesi ne anlama geliyor alel genin? Mesela bu büyük D bir küçük D olduğunda bu düzgün tohumluluğu tanımlarken e, yine küçük D ise buruşuk tohumluluğu tanımlayacaktır. Dolayısıyla bu genler farklı yönde e, özellikleri taşıdıkları için biz bunları heterozigot bireyler adını veriyoruz ve bu bir arı döl değildir. Öyleyse arı dölden kastettiğimiz şeyi tekrar hatırlayacak olursak e, alel genlerin her ikisi aynı yönde etki eden genlere sahip olması gerekiyor. Şimdi bu e, alel genlere sahip olan bireyleri biz e, kendi arasında çaprazladık ve F bir dölünü elde edeceğiz. F bir dölünü elde edebilmek için yapmış olduğumuz çaprazlamalarda burada ne oluşacak? Tabii ki önce bir gametleri oluşturacağız.
Gametlerde burada tek tür bir D genleri söz konusu olduğu için burada oluşacak olan gametlerin tamamı büyük D geni içerecektir. Buradaki yine genotipe bakıyorum. Her ikisi küçük d olduğu için burada oluşacak olan gametlerin tamamı yine nedir? Küçük d olacaktır. Eğer illaki niceliksel bir şey söylemek gerekiyorsa diyelim ki burada yüz tane gamet oluşturdum. Burada yüz tane gamet oluştur. İstersen burada bir milyon tane gamet oluştur. Burada bir milyon tane gamet oluştur. Bunların tamamının sahip olmuş olduğu veya sahip olacağı genler e, buradakiler büyük D dominant gene sahip olacaktır. Buradakiler de doğal olarak çekinik yani resesif küçük D genine sahip olacaktır. Bunlar gametlerimiz. Sonra bu çaprazlamanın gerçekleşebilmesi için bu gametleri bir araya getirdiğimizde bir genotip ortaya çıkacaktır. Ve dolayısıyla burada oluşan bireylerin tamamının genotipleri aynı olacaktır. Ve genotipleri aynı olduğu için de dolayısıyla bunların fenotipleri de aynı olacaktır. İşte biz bu olayı ne olarak ifade ediyoruz? İzotopi. Mendel bunu ne olarak tanımlamış? Benzerlik yasası olarak tanımlamıştır. Şimdi gelelim bir diğer kavramı, birleşme yasasını. Birleşme yasası ise tamamıyla alel genlerin bir araya gelişini açıklıyor bize. Mendel'in tanımlamasıyla alel genler nasıl bir araya geliyor sorusunun yanıtını veriyor. Şimdi biraz önceki vermiş olduğumuz soruyu tekrar baktığımızda mesela burada dominant bir genim var diyelim. Bu neydi? Düzgün tohumluluğu ifade ediyordu. Küçük D genim var. Bu da buruşuk tohumlu ifade etsin. Bunlar her biri birinin aleli çünkü aynı karakteri bakın tanımlıyor bunlar. Tohum e, şeklini tanımlıyorlar ve dolayısıyla biri düzgün, diğeri ise buruşuk tohumlu bezelyeyi bize tanımlıyor. E, şimdi bu alel genlerin bir araya gelmesi döllenmeyle gerçekleşecek doğal olarak. Yani şöyle hemen bir çaprazlama örneği gösterelim yine. E, biraz önce yaptığımızın aynısını yapalım. Arı dölümüz olsun yine bu. Ee, yine burada bir arı dölümüz olsun. Ee, ve buralardan bir alel genleri bir araya getireceğiz. Burası da gametlerimiz oluşacak. Büyük D gametimiz, küçük D gametimiz oluşacak. Ve bu büyük D gametimiz ve küçük D gametimiz bir araya gelerek heterozigot bir genotip ortaya çıkacak. İşte burada gerçekleşen olay aslında doğada bunu tanımlamış olsaydık bu döllenme olayıdır. İşte birleşme yasasından kastedilen şey nedir? İşin içerisine ne giriyor burada? Gametlerin bir araya gelmesi yani döllenmesi. İşi tersinden düşünecek olursak aleller nasıl bir araya geliyor sorusunun yanıtı Mendel'e göre neyle tanımlanıyor bu? Döllenme ile tanımlanıyor.
Gelelim diğer üçüncü bir yasamız var. Gizli kalma yasası. Gizli kalma yasası ise resesif genlerin her zaman fenotipte ortaya çıkmayacağını bize öğretiyor Mendel yasalarına göre. Bunu ifade ettiğimizde çekinik genler dominant genlerin etkisi altında kalması halinde nesiller boyu fenotipte görülemez ve gizli kalır. Ancak resesif bir karakterin ortaya çıkabilmesi için homozigot olması gerekiyor. Bu neye benziyor genelde mesela toplumda açıdan değerlendirdiğimizde? Şimdi bir bakıyorsunuz çocuk mavi gözlü olmuş. Mavi gözlü çekinik bir karakter ama anneye bakıyorsunuz koyu göz rengine sahip. Babaya bakıyorsunuz koyu göz rengine sahip. Sonra ebeveynlere bakıyorsunuz. Bir üst ebeveynler yani büyük ebeveynler, anneanne babaannelere bakıyorsunuz. Onlar da koyu göz rengine sahip ama çocuk açık göz rengine sahip olarak dünyaya gelmesi halinde bunu nasıl yorumluyoruz gizli kalma ilkesine göre? Demek ki bu çocuğun soyunda yani e, dedelerinin annesi ve babası veya onlardan daha önceki soylarda mutlaka mavi gözlük geni vardı. Ve dolayısıyla mavi gözlük geni de aynı şekilde gizli bir etki olarak çocuğa ulaştı. Peki bunu genetik olarak, genetik bir çaprazlama olarak nasıl ifade edeceğiz? Mesele şu, ee, yine mavi gözlükten bahsettik. Mavi gözlüğü diyelim mesela. Şimdi e, büyük M koyu göz rengini ifade eder. Çünkü koyu göz rengi insanlarda açık göz rengine baskındır. Küçük M'de ne olsun? Mavi göz rengini ifade etsin. Bunu unutmayın bakın. Şimdi ben koyu göz rengine sahip olan bir bireyin genotipini yazmak istediğimde büyük M, büyük M şeklinde yazdığımda bu birey koyu göz rengine sahiptir. Peki büyük M, küçük M şeklinde yazdığımda ne olacak? Yine koyu göz rengine sahip olur. Neden? Çünkü küçük M çekinik bir gendir. Koyu göz renkli olan dominant bir gendir ve küçük M yani açık göz renginin etkisini örter. Ve burada gizli kalır. Peki bu ne zaman ortaya çıkar? Nasıl bu genin ortaya çıkma şansı hangi durumda mümkün olabilir? Ancak karşıt eşlerden bir tanesinde de yine çekinik bir gen bulunuyorsa çocuklar da bu durumda bunlar homozigot hale geçer ve bu durumda çocuklar mavi göz rengine sahip olabilir. Ne söylemek istiyorum? Söylemek istediğim şey şudur. Büyük M, küçük M diyelim. Bu göz rengi olarak değerlendirdiğimizde bu kişi artık bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Büyük M, küçük M olduğu için koyu göz rengine sahiptir. Aynı şekilde büyük M ve küçük M olduğu için yine bu da indir, koyu göz rengine sahiptir. Şimdi Bu da ne olsun? Erkek olsun. Burada hemen gametleri oluşturalım. Gametleri oluşturduğumuzda burada artık rahatlıkla bunları yapıyoruz. Ayrılma kuralına göre büyük M, küçük M, büyük M, küçük M gametleri burada oluşacak. Mendel'e göre konuşuyoruz. Yine e, birleşme kuralına göre bakalım. Burada bir döllenme olayı gerçekleşecek. Ve döllenme olayı gerçekleştiğinde bu gametler kendi arasında çaprazlanacak ve çaprazlamayı gerçekleştirelim. Bu çaprazlama sonucunda büyük M, büyük M, burada ise büyük M, küçük M. Şimdi bunu çaprazlayalım bu durumda. Yine bunu çaprazladığımızda yine kural olarak önce büyük harfi yazıyoruz, sonra küçük harfi yazıyoruz. Yine küçük m ile küçük m'yi çaprazladığımızda ise küçük m küçük m ortaya çıkacaktır. Şimdi bakın bu bireyler bir monohibrit bir çaprazlamadır aynı zamanda bu. Bu bireyler taşıdıkları e, gen ve fenotip açısından değerlendirdiğimizde koyu göz rengine sahipken şu birey ne olacak? Açık göz renkli, yani mavi göz renklerine sahip olacaktır. İşte gizli kalma ilkesi budur. Kısaca özetlemek gerekirse gizli kalma ilkesi bize ne öğretiyor? Resesif bir genin fenotipte ne zaman ortaya çıkabileceğini öğretiyor. Birinci bildiğimiz bu. İkincisi, resesif bir gen ortaya çıkmadan nesiller boyunca ne yapabilir? Dominant bir genin etkisi altında kalıtlanabilir. Peki sevgili arkadaşlar, Mendel yasaları ile ilgili sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.